Sizinle arkadaşım 10 tur vs geldi bana. Bana iddia koydu. Ben de size video çıkarmak için kabul ettim. Umarım güzel bir video olur. Yani hedefim arkadaşımı 10-0 yenmek kankimi. Bakalım ne olacak. Kendisi hile yapıp gidip Spike seçmiş. Ona bu videodan sonra soracağım. Niye Spike seçtin diye. Şu anlık videoda olduğum için bir şey demek istemiyorum.
Alone.
Arkadaşlar, şu an birazdan öleceğini bildiği için şu an kaçıyor arkadaşlar.
Me alone.
Birazdan çünkü siz anladınız işte orayı. Birazdan da ne geliyor? Evet arkadaşlar, 12 yüküm var. 12 0 2 var. Evet arkadaşlar, şu birinci turdu. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçiyoruz. Geldik. Arkadaşlar, kendisi de Edgar seçmiş. Bakalım bu sefer ne olacak?
I could do this if I wanted to.
Bakın arkadaşlar, hemen en çok şeyin olduğu yere gidiyoruz. Şu ikinci tur arkadaşlar, ikinci turda yendim. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta vs gelmek isteyenler ismimi biliyor. BGS böyle arkadaşlar ayırma, bir de A Gökay yazıyor arkadaşlar. Zaten ismimi buradan alırsınız. Videoda şu an çekiyorum. İşte arkadaşlar, oradan vs gelmek isteyenler, biz bu arada bir tane kulüp kurduk. Kulübün ismini sonunda size söyleyeceğim. Her şeyle beraber. Ya atarım arkadaşlar kulübün fotoğrafını işte size. Eğer Brawl Stars nasıl oynuyorum yorumlarda söyleyin, söylersiniz. Evet arkadaşlar. İkinci turumuza geçtik bu arada. Çok hızlı ilerliyoruz. Bu repliği bir yerden hatırlayanlar hatırladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazdan
Me alone.
bak gidecekti arkadaşlar.
Awesome.
Üçüncü turumuzu da kazandık arkadaşlar. Dördüncü turumuza geçeceğiz arkadaşlar. Bekliyorum şu an. Arkadaşlar bakın, hazır vermiyor yarım saattir. Döveceğim onu çünkü. Ha arkadaşlar, hazır verdi. Yoksa yani gidip dövecek yani. Büyük ihtimal şu an kaçacak.
O da Edgar seçmiş arkadaşlar. İki tane değiştiriyor sürekli savaş Edgar, Spike, Edgar, Spike diye. Yani bir halta yarıyor mu? Yaramıyor. O yüzden arkadaşlar. Yani. O yüzden hep yeniliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaçıyor. Arkadaşlar kaçmasa çünkü ölecek.
CEO of Brawl Leave me alone.
Evet arkadaşlar. Dördüncü tur mu oldu? Tam emin değilim ama beşinci tur olacak galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, hemen gidip şuna bir bakıp geleceğim. 4. Arkadaşlar 5. tura geçecekmişiz. Arkadaşlar bu maçta yenersem zaten daha beni, yani 6. turda yenersem arkadaşlar bu beni daha yenemez.
I could do this if I wanted to.
Yani arkadaşlar çok güzel olacak. Umarım. Bak arkadaşlar bakın.
Leave me alone.
Arkadaşlar bir turu yendi. Bir turu yendi arkadaşlar. Olsun. Canı sağ olsun. Bakın arkadaşlar hemen hazır atıyor. Ben de hazır attım arkadaşlar. Yani 4-1 oldu durum şu an. Çok bir şey fark etti mi? Yok. Arkadaşlar bakalım.
I could do this if I wanted to.
Yakalayabileceğiz mi?
Leave me alone.
Ya bakın arkadaşlar, bunu hiç sevmiyorum. 2 ile yenildim. Olsun arkadaşlar, 4-2 oldu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Leon aldım. Aa, yani bu sefer gerçekten çok pis yedi. Arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın.
Süperim bir de olsa arkadaşlar.
Hey, Nita, check me out.
Arkadaşlar ya korktum. Arkadaşlar bu arada bu 7. tur mu oluyor? Aynen 7. tur galiba. Nerede bu ya? Bakın arkadaşlar pusuyor şurada. Şuraya.
Leon in the lead.
Korkunç. Ya. 4-3 oldu arkadaşlar. 8. tur geldi. Evet arkadaşlar, bu 8. tur bu arada. Arkadaşlar 4-3 yaptı çocuk. Bu maçta yenerse yani öbürkü maça bütün bu 8. tur arkadaşlar.
This is so lame.
Öbürkü maça yani <laughs> eğer öbürkü maçta yenerse ben nane yedim.
Leave me alone.
Yes! Evet arkadaşlar. Durum 5-3 oldu yani. Beni daha yenmesinin ihtimali var mı? Var. Berabere kalırım ama. Arkadaşlar bu 9. tur galiba.
I could do this if I wanted to.
9 ya da 10 olması lazım. 8 olması lazım arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum.
Get away from me.
Arkadaşlar kaç kaç bana söyler misiniz? Bu son tur galiba. Kaç kaç bitti görün arkadaşlar son.
Ya 5-5 bitti.
Arkadaşlar 5-5 mi bitmiş?
5-5 bitti.
Nasıl lan?
Arkadaş vallahi 5-5.
Hayır, ben 5 maç kazandım, sen 4 maç kazandın.
Oğlum ben 5 maç kazandım.
Lan bu 9. turu yaptık ya.
Lan ben 5 maç kazandım.
Lan ben daha demin 5 maç.
Boşuna mı gitti oğlum şimdi?
Arkadaşlar bir maç daha yapalım mı?
Tamam.
5-5 kaldı. 6-5 kim yenecek?
Final maçı.
Arkadaşlar şimdi final maçı. Evet arkadaşlar, final maçını izlemek isteyenler lütfen bu videoda kalsın.
Arkadaşlar final maçını ayrı yapacağım.
Ben de ayrı yapacağım arkadaşlar.